ANTİ-POTASİUM 20 granül poşet nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Granül formunda, kanda potasyum yüksekliğini tedavi edici ilaçlar grubuna ait tıbbi bir üründür. Günlük kullanım ve doz ayarlaması doktorunuz tarafından özellikle sizin için reçete edilmedikçe kullanmamalı ve doktorunuzun verdiği ilacı kullanırken de mutlaka doktorunuzun talimatlarına uymalısınız. Granül formunda, kanda potasyum yüksekliğini tedavi edici ilaçlar grubuna ait tıbbi bir üründür. Kandaki potasyum yüksekliğinin tedavisinde kullanılır. Böbrek yetmezliği olan diyaliz hastalarında, diyaliz seansları arasında serum potasyum yüksekliğinin tedavisi ve önlenmesi, potasyum zehirlenmesinin tedavisinde kullanılır. Ağızdan veya makattan uygulanabilir, bir poşet 15 gram antipotasyum granül içerir. Bir miktar sıvı veya yiyecek içinde karıştırılarak uygulanır. Tedavinin süresi, potasyum seviyesine bağlıdır. Potasyum seviyesi düzenli olarak kontrol edilmelidir. Doktorunuz kan potasyum seviyenizi kontrol ederek, gerekli gördüğünde tedavinizi sonlandıracaktır. Makattan uygulama lavman şeklinde günde bir veya iki defa iki poşet şeklinde uygulanır. Makat yoluyla, 2 poşet 30 gram granül 100 ila 200 ml sıvı, su veya %5 glikoz solüsyonu içinde çözünmeli ve vücut ısısına getirilerek makat yoluyla, retansiyon lavmanı, verilen içeriklerin belirli bir süre bağırsaklarda kalmasını amaçlayan lavman türü olarak uygulanmalıdır. Unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. Başlıca yan etkileri: bulantı, kusma, kabızlık, mide tahrişi, iştahsızlık ve ishal gibi yan etkiler görülebilir ve bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Bu tür videoların devam etmesi için kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.